Herkese merhaba. Bu videomuzda K B S on dört günlük fark maaş menüsünden bir tane personele sadece seyyanen zam tazminatını sistem üzerinden nasıl öderiz ya da beş günlük seyyanen zam tazminatını nasıl öderim ya da seyyanen zam tazminatı olmadan on dört günlük fark maaşı kişiye nasıl öderim ya da altı günlük fark maaşı nasıl öderim, bununla ilgili örnek yapacağım. Dilerseniz bu işlemleri M Y S'den yapabilirsiniz. Bununla ilgili zaten tablo paylaşmıştık. Ama normal dilerseniz bunu, bu işlemleri yine K B S menüsünden de yapabilirsiniz. Ee, ilk örneğimiz kişiye sadece on dört günlük fark maaş verelim. Seyyanen zam tazminatını vermeyeceğiz. Yapmamız gereken bakın, e, on dört günlük fark maaş işlemlerine geldim. Maaş hesaplama işlemleri diyorum. Burada on dört günlük maaş hesapla dedik. Tabii kişinin buradaki işlem kodunun da dokuz olması lazım. Buna dikkat edelim. Tamam dedim. Daha sonra bordroyu seçiyoruz. Ödeme emri belgesi kontrole basacağım. Buraya evet diyoruz. Ödeme emrimiz oluştu. Tamam dedikten sonra bakın maaş bordro girişine geliyorum. Burada ilgili personeli bulacağım. Personeli bulduktan sonra bakın bu üst ekranda şuradaki yeşil alan, yani burada olacak bordro, bunu seçtik zaten. Burada geliyorum, ben bu kişiye sadece seyyanen zam tazminatı verecek isem bakın buradaki tutarların hepsini tek tek siliyorum. Diyelim damga vergimizi de hesapladık. İşte on T L çıktı örneğin. Daha sonra bakın kaydet butonuna basıyorum. Evet dedim. Kayıt başarılı. Şimdi diğer tazminat kısmına da bakalım. Farklı bir tazminat varsa onu da bakalım. Diğer tazminat kısmını açtık. Bakın sadece burada seyyanen zam tazminatı var. Direkt ardından kaydet işlemine devam edeceğim. Az önce kaydetmiştik. Tekrardan şöyle kayıt başarılı. Şimdi maaş hesaplama ekranına tekrardan geçiş yapıyorum. Bakın maaş hesaplama ekranına geldikten sonra burada maaş hesaplaya basmadan bordroyu seçip burada ödeme emri belgesi kontrole basacağım. Bakın burada bordro toplam tutarı var. Bunun değişini göreceğiz. Tutarımız değişti. Kapat dedik. Evet bakın tutarımız, e, değişti. Şu an biz ne yaptık? Kişiye sadece seyyanen zam tazminatı vermiş olduk. Bu işlemi ne için kullanacağız? Temmuz ayında işe başlayan, yani Temmuz ayında hem kıst hem tam maaş alan personel on dört günlük fark maaşı alamaz. Biz sadece sistemden direkt kişiye seyyanen zam tazminatını vermiş olduk.
Dilerseniz ikinci örneğimize geçelim. Kişiye seyyanen zam tazminatı değil de on dört günlük fark maaş verecek isek nasıl bir işlem yapacağız onu gösterelim. Bakın yine en başından maaş hesaplaya basıyorum. Tutarımız eski haline gelecek. Ödeme emrine de bastık. Tutarımız bakın değişti. İlk ekrana geldi. Ardından yine maaş bordro girişine giriş yapıyorum. Burada yine personeli bulacağız. Bakın personeli bulduktan sonra bu alan diyelim ki alacak, yani on dört günlük fark maaş alacak. Ama kişi seyyanen zam tazminatını almayacak ise diğer tazminat kısmına giriş yapacağım. Diğer tazminat kısmına giriş yaptıktan sonra buradaki seyyanen zam tazminatını seçiyorum ve sil butonuna basıyorum. Ardından kaydet butonuna basacağız diğer alandan. Tekrardan kaydet butonuna basıyoruz. Ardından maaş hesaplama işlemlerine giriş yapacağım. Tabi az önceki alandan damga vergisini daha da azaltacağız. Şimdi on dört günlük maaş hesaplaya basmadan yine bodromu seçtim. Bakın tutarı bakalım burada değişmesi gerekecek. Ödeme emri belgesi kontrole basıyorum. Tutarım değişti. Bu örneğimiz neydi hatırlayın. on dört Temmuz itibariyle görevden ayrılan personel var ise ne yapacağız? Biz bu kişiye seyyanen zam tazminatını ödemeyeceğiz. Sadece on dört günlük fark maaşı ödeyecek dedik arkadaşlar. Dilerseniz son örneğimize geçelim. Bu örneğimizde eğer kişiye e, diyelim ki altısında başlamış örneğin kişi ya da altısında ücretsiz izne ayrılmış kişi on dört günlük fark maaşı kıst olarak nasıl vereceğiz? Bununla ilgili örneğimize geçelim. Yine on dört günlük fark maaş hesaplaya bastım. Ödeme emri belgesi kontrole basıyorum. Ardından maaş bordro girişine giriş yapacağım. Bakın giriş yaptıktan sonra diyelim ki buradaki tutarlar on dört günlük. Ben burada iki günlük ödeme yapacak isem buradaki tutarlarla oynama yapabilirim. Ya diyelim ki hesapladık. Buraya ben bu tutarları iki günlük tutarları komple yazıyorum arkadaşlar. Yani buradaki tutarları on dörde bölüp iki ile çarparsanız iki günlük farkı bulmuş olursunuz. Buradaki bütün tutarlar için aynı işlemi yapmanız yeterli. Eğer seyyanen zam tazminatını kıst alacak ise hemen dilerseniz diğer tazminat kısmına da giriş yapalım. Şurayı kaydet diyorum. Bakın seyyanen zam tazminatını eğer kıst olarak ödeyeceksem örneğin hesapladım dört bin lira ödeyeceğim örneğin. dört bin lira yazıyorum. Ardından kaydet butonuna basıyoruz arkadaşlar. Tekrardan diğer menüye geliyorum. Devam ediyorum. Kaydet butonuna basıyorum.
Ardından maaş hesaplama işlemlerine geleceğim. Yine ödeme emri belgesi kontrole basacağız. Bakın tutarın değiştiğini göreceğiz. Tutarımız değişti. Biz bu işlemle ne yapmış olduk? Kişiye seyyanen zam tazminatını ya da on dört günlük fark maaşı direkt biz kişiye kıst olarak ödeyebildik. Bu işlemi M Y S'den de yapabilirsiniz ya da K B S'den diğer personelle birlikte bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer kişinin sendikası ile ilgili bir sıkıntı varsa yine maaş bordro girişinden kesinti kısmından sendikayı silebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.